Evet arkadaşlar. Panomuz hazır.
Hazır. Çok dikkatli ve titiz çalışır Ali. İki tane tepe lambası açtık. Bunların adı ne oluyor?
Tepe lambası olsun mu?
<laughs> Olsun.
Bir tanesi Şükrü olsun, bir tanesi Şinasi olsun.
İkisini birden kapatacağım.
İkisini birden kapatacağız. Elektrik. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün yine mesai bitirdik iş yerinde. Sonra evimize gelir gelmez hemen kendimizi diğer evimizin içerisine attık.
Evet, bugün de
Bugün neye başlıyoruz?
elektrik tesisatını döşemeye başlayacağız.
Evet, kabloları geçireceğiz, boruları geçireceğiz.
Şimdi akümüzü koltuğun altına almayı düşünüyoruz. Muhtelif kablolar aldık. Makaron aldık. Akü devre kesici aldık. Sigorta aldık.
Minik aldık.
Minimiz geldi. Ondan sonra bir kablo soyucu aldık.
Oo.
USB girişleri aldık. Ve bunlar da ne deniyor bunlara?
Terminalmiş.
Terminal mi deniyor? Terminal deniyorsa terminal aldık. Başka neyimiz var? Başka da bir şeyimiz yok.
Almamış.
Ve kabloları geçireceğimiz kablo kanalı.
Aa, var. Bir tane daha.
Evet, iki tane USB kanalı aldık.
Beni
O zaman
başlasın.
şimdi akümüz burada olduğu için bütün
Burada dediğimiz yer ön koltuğun, ön ikili koltuğun tekinin altında.
evet, yolcu koltuğunun altında. O yüzden bütün kablolar burada toplanacak. Buraya gelecek. Örneğin bir tane USB girişimiz var. USB girişimizi şöyle yatağın başına koyabiliriz. Bir tanesini de karşıya koyacağız.
Evet.
Bunlar zaten ikili. Bir USB'de iki tane giriş var.
Oo, çok güzel.
Gerekirse iki tane USB aleti takabileceğiz buraya. Bir tane buraya, bir tane buraya. Dolayısıyla bir tane hat şöyle gelecek.
Hı hı.
Bir tane hat da alttan yukarıdan şuraya gelecek.
Yukarı, yukarıdan aşağı.
O zaman onları bir çekelim.
Çekeceğiz. Kablo. Şimdi kablo dediğimiz şey, bir tek bunu çekeceğiz.
Kablo kanalı. Tabii kablo kanalını çekeceğiz.
Bunu çekeceğiz.
Ondan sonra bunun içine kabloyu tabii sokacağız.
Diğer kabloyu sokacağız.
İleride kablo koparsa ya da ek bir kablo göndermemiz gerekirse Ya da herhangi bir arıza olursa direkt kabloyu çekeceğiz, yeni kablo döşeyeceğiz.
Üstüne yaptığımız yalıtımı falan sökmeyeceğiz.
Yalıtım falan sökmeye gerek kalmayacak.
Ha.
Artı bu borunun içinden geçtiği için belki zamanla şu arabada hareket ederken aşınmalar olursa kabloyu kesmesin diye, kabloya bir koruma olsun diye mutlaka bununla yapın diye tavsiye ediyorlar.
Aşınmalar. Plastik mi bu?
Ya plastik tabii ama hani dayandığı kadar. Ama direkt kablo olsa direkt keser onu.
Ha, tamam. Tabii daha.
En azından önce bu kesilecek, sonra kablo kesilecek.
O zaman başla.
Tamam mı? Şöyle biraz biraz da birer karış uzun bırakalım.
Tamam.
Her ihtimale karşı. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi
Şimdi bir standart ölçeceğiz. Ondan sonra geçireceğiz, değil mi? Direkt geçiremeyiz. Mi? Geçirebilir miyiz sence? Yoksa biraz şöyle kendimizce ölçeceğiz sonra mı?
ha ya da dediğin gibi oradan geçirmeye başlayalım. Tut bakalım.
Hı.
O köşede yer vardı ya.
Şuradan.
Ha. Oradan ben de burada yavaş acele etme.
Bir dakika.
Ha, şimdi oradan bir çıkacak.
Buradan mı? Ha, yukarı mı çıkacağız burada?
Hayır, yukarıda geçecek yer var mı?
Şuradan bir delik gibi bir şey var ama. Buradan var mı? Var sanki.
Yok, orada yok. Şuradan dışarı çıkacak. Şuradan dışarı çıkacak.
Bir dakika.
Evet, bir tane USB'miz şu kısma gelecek.
Hazırlanıyor.
Hattımız da şuradan şöyle geldi. Şurayı delmeye gerek yok.
Arkaya kaçtı.
Böyle tırtıklı ya. Nereye gitti ya? Öbür arabaya mı geçti? Komşunun arabasına geçti. Bir dakika. Teknik bir arıza oldu. Kapatıyorum. Şimdi bir tane de gaz dedektörü yapmamız lazım.
Hı. Gaz dedektörü de...
Yani gaz dedektörü için yine kablo çekmemiz lazım.
Peki o da mı elektrikle çalışıyor?
Tabii 12 voltla çalışacak.
O zaman mutfağı şuraya yapmayı düşünüyoruz. Şuralara çeksek ne olur?
Yani ama şimdi tüpe de çok yakın olmasın.
Yakın mı olsun? Ha, ötmesin diye.
Çünkü çok küçük bir açma kapamadan doğan küçücük bir gazla da şey yapmasın. Hemen alarm vermesin. Yani şöyle ya şuraya,
Bu taraf olmaz.
bu taraf olmazsa o zaman buraya bir hat daha çekeceğiz.
Tamam.
Ya da
Bunun içinden bir kablo da onun için geçmiyor mu?
geçirsek,
Ama onun için de iki kablo geçecek değil mi? Tek kablo mu geçecek?
yok, tek, bunlar tek şey.
Peki içine iki tane sığıyor mu bize?
Hayır, ha sığar.
1,5 milim kablo.
Sığar mı iki tane?
Sığar, iki tane sığar.
Şunun iki tarafını açsana bir sana zahmet. Ya. Bunun öbür ucu neredemiş?
Ulan bize tek uçlu kablo satmışlar.
Birinin altına, şunlardan birisinin altına koymuşlar. Burada değil. Burada değil.
Tam sıfır mı yapmışlar? Oo, çok rahatsız.
Evet, o yüzden hiç şey yapmaya gerek yok yani.
3 tane. Tamam, onu da gerekirse yatağın altına gibi bir yere şey yaparız. O zaman buradan 2 tane kablo geçireceğiz.
O zaman buradan da iki kablo geçiririz.
Geçiririz. Gerek var mı ona?
Hayır. Hani yarıya kadar falan buradan olup sonra arasından elektrikler için hani geçse olmaz. Ha.
2 tane led lambamız, aydınlatmamız olacak. Bir tanesini şöyle yatağın üstüne gelecek şekilde koyalım. Diğerini de şuraya mı yapalım yoksa daha mı yakın yapalım?
Sanki bir orada bir orada iyi olur gibi. Hani aynen otururken bazen ışık çok tepemizde olmasın deriz.
Şurada yeterli mi? Zaten aynen öyle yapacağım.
Sadece buraya yapar.
Yani bunun düğmesi ayrı olacak, onun düğmesi ayrı olacak. Gerekirse ikisini birden açacağız.
Gerekirse ikisini birden <laughs> kapatacağım.
Gerekmezse ikisini birden kapatacağız. Elektrik hem tasarruf, fatura gelmesin diye ikisini birden kapatacağız.
Evet.
Evet.
Deneyerek.
Nereye geldi? Ha, bir dakika.
Geldi mi oraya?
Ha, ta buraya kadar gelmiş. Çok az çek. Yok, bir dakika, çok.
Çektim.
Bir dakika. Ha, sal şimdi.
Sen oradan şu araya sok.
Orayı da halledelim.
Tamam.
Tamam.
Şuraya şöyle sokayım mı? Heh, gelmedi.
Heh. Şimdi.
Evet.
Oo, çok güzel gidiyor bak. Öbür taraftan niye gitmedi bu?
Orada
Ha, biz üstten denemedik ki. Üstten belki var diye.
üstten ben şey var diye yapmadım.
Ne var?
Kamerayla şey oradan diye.
Olsun.
Yer var mıydı bilmiyorum.
Tamam, onu da oradan geçelim o zaman.
Tamam. Şimdi oradan yine döneriz. Çıkarttım bunu da buradan.
Tamam, çok güzel.
Hadi o zaman bunu buradan söküyoruz. Geldi. Oradan.
Heh. Bir dakika.
Biraz çekeyim mi?
Yok. Sağ devam et. Tamam. Tamam. Şöyle.
Tamam, çok güzel oldu.
Bu burada mı kalsın?
Şimdi bıçağımız var, keseceğim mi?
O kadarcık. Oraya kadar mı? Böyle aşağı kadar değil mi?
Aslında hayır, işte burada düğmeler gelecek ya.
Hı. Tamam.
Aslında şuradan da olabilir. Bunu buraya kadar götürmeye gerek yok.
Lambanın buradan kablosunu buraya mı sokacağız?
He, şuradan şöyle hemen veririz.
O zaman şuradan kes, oradan çıkartalım ucunu.
Tamam.
Hocam bu aşağı inecek değil mi?
Nasıl?
Yani şuraya kadar.
Bu direkt aküye gelecek, evet.
Şuradan indirdik diyelim.
Tamam, indi.
Hı hı.
Şöyle kenardan şuraya kadar geldi.
Kesiyoruz orada.
Tabii.
Tamam. Buralarda şu bir yere sıkıştı ha.
Yolla bakalım. Nasıl gidiyor Fatma Usta?
Güzel. Güzel gidiyor da.
Heh. Dahası ne?
İşte buradaki kablolardan giden kablonun hangisi?
Kablonun ucunu kablolardan bulamıyor musun?
Buldum da elim büyük geldi. Bu da bitmiştir Ali Usta.
Yetti mi?
Yetti, bitti.
Şükrü Şinasi.
Sonra şuraya USB için USB alanı yaptık.
Tamam. USB Center.
Buraya da aynı şekilde.
Buraya da bir USB Center yaptık.
Sonra buraya boşta bir şey yaptık işte, ne olursa.
Yani kabloyu çekelim, hazır bulunsun.
Evet. Hazır bulunsun dedik.
Ekstra bir şey olabilir.
Buraya çektik. O da hidrofor için falan olabilir.
Olabilir.
Ya da standart bir şeyler olabilir.
Tamam.
Bilemiyoruz.
Çok güzel.
Başka bir şey yapmadık.
Şimdi biraz düşünelim. Başka bir yere daha bir şey çekmemiz gerekiyorsa
Çünkü çekilecek biraz daha kablomuz var.
var. Tamam. Çekilecek kablomuz varmış.
Çekilecek çilemiz de var. <laughs> Yukarı aşağı yukarı.
Evet. Şimdi kanalın içinden kablo,
Kabloyu geçiriyoruz bakalım.
yani deniyoruz bakalım. Bunlar hep deneme yanılma böyle.
Kolay mı?
Bilmiyorum. Sadece itiyorum giderse.
Gider ya.
Gitmiyor şu an.
Hafif ileri geri yap. Olmuyor mu? Arkadaşlar karavan projesi yatar.
Elektriksiz olacak karavan. Az önce böyle kabloyu geçirmeye çalıştık ama gitmedi. Sonra aşkım dedi ki önünü dedi böyle bantlayalım ucunu. Öyle gönderelim dedi. Ve birincisini yaptık oldu. Şimdi lambamıza geçiyoruz.
Hadi bakalım. Ya Allah bismillah.
Hadi. <laughs> Böyle gösterirmişim, yapamazmışım.
Nereden gelecek o?
Küçüklerden birisinin ucundan gelecek.
Ah geldi.
Geldi.
Azıcık daha. Tamam.
Buradan bıçağımızı alıp kesiyoruz.
Oradan da yine şöyle. Bir dakika. Bıçakla kesmeyelim.
Şu kadar.
Şöyle keselim.
Maket bıçağıyla mı?
Yok, şu yeni aldığımız aletle keselim.
Şununla mı?
Tabii ki. Onu da bir deneyelim.
Ha, vallahi. Şurasıyla mı kullanacağız?
Kablo kesici. Herhalde şurasıyla keseceğiz.
Nereye kadar? Burası iyi midir?
O kes. Ha. Eline dikkat et.
Kesmiyor bir tane.
Kesmiyor. Ha.
Kesti bir tane.
Oldu mu?
Oldu vallahi.
Vallahi oldu.
Vallahi oldu.
İşe yarıyormuş demek ki.
Evet.
Boşuna. Onu kaç para almıştım ben? 196 liraya falan mı aldım acaba? Öyle bir şey. Artık karavan yaptıktan sonra satacağız onu. Ve 50 yaşındayım.
Let's go'dan.
<laughs> Bir kere lazım oldu öyle bir şey.
Let's go'dan satarız.
O zaman devam.
Devam.
Nasıl gidiyor usta?
Şu an için güzel ama yavaştan zorlanıyoruz.
Takılmalar başlıyor mu?
Hı hı. Takıldıkça pes etmiyoruz. Şu an olduğu gibi.
Yavaş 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 yapacaksın.
Evet.
O, otur vallahi, rahat ol. Şimdi bütün elektriğimiz koltuğun altına toplanacak.
Bitti.
Arkadan başlama koşuluyla buraya bir tane USB olacak. Tam karşısına bir tane USB olacak. Mutfağın geleceği yerde elektrik olacak. Buraya belki bir banyo yapılabilecek. Orada elektrik olacak.
Arkada yatağın üstünde bir tane elektrik olacak.
Lamba.
Lamba olacak.
Bir tane de burada.
Bir tane de ortada bir tane lamba olacak. Şimdi bu hatları çektik. Şimdi güneş panelinden gelen enerji sistemini burada toplayacağız. Akümüz burada. Buraya da basit böyle bir kapak yaptık. Şimdilik idare etsin diye. İki tane şalterimiz var. Şalterlerden bir tanesi güneş panelinden gelen enerjiyi kesecek. Bir tanesi de sisteme giden enerjiyi kesecek. Buraya bir tane çakmaklık girişi yapacağız. Şuraya şarj kontrol cihazımız gelecek. Bunun arka tarafına da sigorta panelimiz gelecek.
Hı hı.
Şöyle bir sigorta panelimiz var. Bunun arkasına da şöyle de olabilir. Sigorta panelimiz gelecek. Şöyle. Evet. Şimdi ilk işlem olarak panelden gelen artı ucu aç kapı düğmemize monte etmek. Tamam. Evet arkadaşlar. Panomuz hazır.
Hazır sayılır.
İki tane devre kesici şalterimiz var. Solar
Güneş paneli, solar kontrol panelimiz var.
kamyon geçsin. <laughs> Solar kontrol panelimiz var. Bir tane 12 volt çakmaklık girişimiz var burada. Ve arkada da
Arkada da sigortamız.
sigortamız var.
Arka biraz delik deşik ama ancak yaptık çünkü yaşadığımız ilçede tamir demeyeyim, bunun adı ne o?
Ha, buraya gidelim. Marangoz yok.
Marangoz yok.
Yok.
Yok yani.
Evet.
Kendimiz yapıyoruz. Dele çıka. O yüzden gerçekten el emeği yani.
Aynen. Evet. Tamam.
Az malzemeyle.
Kapat aşkım.
Panomuzun son hali artık. Kendisi iki parça. <laughs>
İki parça ama onları yapacağız tekrar.
Yapacağız.
Evet, şimdi sen ne yapıyorsun?
Klemens kesiyorum.
Clemens.
Klemens.
Evet.
İkinciyi de yaptım.
Yaptın mı?
Hı hı.
Tamam.
Ay şimdi biz evlere elektrik tesisatı falan döşeyebilir miyiz ikimiz?
Döşeriz. Ne olacak? Evlere düşmek daha kolay ki.
O zaman pazartesi istifa dilekçelerimizi verelim. Ali Bey elektrik işlerinde kablolar, aletler, elektrik dünyasındayız. Arkadaşlar öğrendim, bu da karga burnu.
Karga burun.
<laughs> Öğrenememişim. <laughs> Panomuzu tamir ettik. Bayramlık panomuzu.
Evet. Şimdi
Şöyle uçlarını yapıyoruz bunların, kabloların. Yukarıya yine bayramlık elektriklerimizi çektik. Şöyle USB girişlerimizi de yapacağız. Ve şu an Ali'nin elindeki şeylere de bayıldım. Kullanacağım şunlar.
makaron.
Makaron.
O zaman kırmızı makaron. Yeşil mi yapalım?
Kırmızı makaron yok. Yine yeşil yapacağız. Renginden belli. Ya da siyah.
Heh, bak. Evet, bir tane şu.
Kablo var.
Şöyle. Var mı çayım?
Olmaz mı? Yorgunluk çaylarımız.
Teşekkür ederim hayatım.
Afiyet olsun. Anahtarı ararken burayı birazcık karıştırdım da.
Neyse. İyi sakla demiştim ya.
Çok iyi sakladım.
Bu kadar da iyi saklamana gerek yoktu.
Kendim bile bulamam yani.
Evet, basit elektrik panomuz hazır. Panelden gelen enerjiyi kesecek anahtar. Sisteme giden enerjiyi kesecek anahtar. 12 volt çakmak girişi. Şarj kontrol cihazımız. Ve bunun arkasında da sigortalarımız. Bunu şimdi bayram tatili için geçici olarak yaptık. İleride daha güzel bir şey yapar mıyız?
Tabii ki de. Bundan daha güzelini nasıl yaparız bilmiyorum ama.
<laughs> Yani kötü mü oldu?
<laughs> Hayır, kırılmadan önce çok güzeldi.
Yani buraya nazar değdi ama kimin nazarı değdi?
<laughs> Evet.
Kimse görmedi ama bizim nazarımız değdi demek ki. O kadar olur. Tut, tut aşkım, tut.
Olur olur ya. Tutuyorum bir tane.
Sıkı tut, aman. <laughs> Aman kırılmasın.
Yok yok.